Arkadaşlar selamlar. Askar otomatik şanzıman. Aracımız iki bin on iki model dizel motorlu, e, Ford Mondeo powershift şanzımandır. E, powershift şanzıman biliyorsunuz yağlı tip çift kavramalı bir şanzımandır. Ford Mondeo bu kasada iki farklı şanzıman kullandı. iki bin on bir öncesi tam otomatik şanzıman, A F kırk modeli bir tam otomatik şanzıman. Bu araçta iki bin on iki sonrasında da bu araçta da e, yağlı tip çift kavramalı bir şanzıman kullandı. PowerShift'tir. E, genel itibariyle başarılı bir şanzımandır. Çok keyifli bir şanzımandır. Ama, e, kavrama değişimi süreci sonrasında bazı sancılar yaşanabiliyor. Bu aracımızın da farklı bir hikayesi var. Müşterimiz bu aracı bir, bir buçuk yıl önce satın alıyor. E, aldığında yüz otuz bin civarlarındaymıştı. E, alırken kavramayla alakalı bir sıkıntısı olduğu ustası ya da e, ekspertiz tarafından söyleniyor. Kavrama dediği için çok ciddiye almıyor. Fakat, e, her şey o sancılı sürecin başlamasıyla oluyor. E, kavrama değişimi sonrası memnun kalmayınca tekrardan, e, farklı bir ustaya gidiyor. Bu sefer otomatik şanzımancıya gidiyor. Rakam açıkçası biraz da yüksek geliyor, geliyor galiba müşterimize. Benim anladığım kadarıyla. E, daha, biraz da teknik olarak duruma yatkınlığı var. E, kendisi yapmaya karar veriyor ya da kendi imkanlar dahilinde, e, olayı daha uygun maliyetli bir şekilde yapmaya çalışıyor. Mevzuya da e, ilk etapta ikinci bir şanzıman almayla başlıyor. Fakat ikinci şanzıman aldıktan sonra, e, mevzular patlak vermeye başlıyor. Fakat ikinci şanzımanın montajını yaptıktan sonra, e, araçta düzelme olmuyor. Aksine daha, e, olumsuz yönde gelişmeler yaşanıyor. E, tekrardan, tekrardan üçüncü bir şanzıman alıyor. E, hırs yapmış anladığım <laughs> kadarıyla. E, sırayla kendi imkanları dahilinde montaj yapıyor ya da montaj yaptırıyor. Bir türlü randıman alamıyor. E, daha sonrasından bizim videolarımızı izliyor. Bizim videolarımız üzerinden şanzımanın revizyonuna gitmeye çalışıyor. E, fakat, e, tabii biz videolarımızda ne gerekiyorsa onu anlatmaya çalışıyoruz. Esasında hedefimiz, e, bu işle ilgilenen ustalarımızdır. Müşterilerimiz değil tabii. Yani evin önünde, e, şanzımanını değiştirmeye çalışsınlar diye böyle bir video çekmiyoruz. E, bu işle ilgilenen, bu işe yatkınlığı olan ustalarımızdır. E, bize geliyor, durumu açıklıyor, aracı test ediyoruz. E, araçta solenoid arızası gözüküyor. Aracı fiziki olarak test ettiğimizde de üçüncü viteste, e, araç takılı kalıyor ve, e, düşme de olmuyor, yükselme de olmuyor. Tekrar stop edip start verdiğimizde, e, normale dönüyor. Fakat hafiften yüklendiğimizde araç tekrardan sabit bir viteste o, o şekilde kalıyor. E, biz şanzımanımızı söktük. E, söktüğümüzde şanzımanda bir gariplik vardı.
Ee, öncelikle kusura bakmayın, burası biraz dağınık arkadaşlar. Ee, çünkü ikinci bir şanzımanı da getirdi bize müşterimiz. Ee, önce onunla başlamamızı istedi. Biz de normal şanzımanımızı bir yürütmemizin gerektiğini söyledik. Ee, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Arka, müşterimiz ikinci ve üçüncü şanzımanı alıyor. Fakat şimdi bu PowerShift'lerde e, Ford'da, Volvo'da, Dodge'da e, hepsinde PowerShift şanzıman var. Fakat hepsinin fiziki yapısı birebir aynı gibi gözükse de kesinlikle değil arkadaşlar. Ee, biz şanzımanı söktüğümüzde e, ikinci şanzımanın beynini kullanmış müşterimiz. İkinci şanzımanın beyni Dodge Journey'in beyni çıktı. Ee, yani şanzıman Ford Mondeo e, fakat beyin Dodge Journey haliyle de bir sıkıntıyı şu an bilmiyoruz. Fakat e, şanzımanın içerisinde çok ciddi bir şey yoktu. E, çok küçük bir çatallarımıza müdahale ettik. E, şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ford, e, Volvo, Dodge, Chrysler kullandığı bu şanzımanda Ford bile kendi arasında, kendi markalarında, kendi modellerinde farklı diş oranları kullanıyor. Yani biz şu an buradan bir şanzıman çıkartmaya çalışıyoruz. Bir tane Ford Mondeo şanzımanı çıkartmaya çalışıyoruz. Ee, örnek veriyorum. S altmışın benzinlisinde farklı diş oranı var. Ee, V altmışın, Volvo'dan bahsediyorum. V altmışın e, dizelinde farklı bir diş oranı var. O yüzden çıkma bir şanzıman alırken aracınıza uygun çıkma bir şanzıman alırken kesinlikle birebir aynı motorlu şanzımanı aldığınızdan emin olun. Yani ya da bunu satan kişiye e, bu konuda net bilgi vermesini e, talep edin. Çünkü bu şekilde aldığınız şanzıman, şimdi müşterimiz Dodge Journey'in şanzımanını almış. Şu an bu araca monte edemeyiz ki sadece o aracın beynini kullanabiliriz. Özür dilerim, selenoid, beyindeki selenoidini kullanabiliriz. İşte pistonlarını kullanabiliriz. Ya da ne bileyim e, çatallarını kullanabiliriz. Onun dışında çok da kullanabileceğimiz bir şey yok. E, kavramayı kullanabiliriz. E, müşterimiz de birazcık da kavrama hedefli almış anladığım kadarıyla. Ama hani sadece kavrama için komple şanzıman almak da ne kadar mantıklı tartışılır. Şimdi biz bu şanzımanımızı e, topluyoruz. E, en son kavrama ayarımızı yapacağız. Bir taraftan da beyin revizyonumuzu yapacağız. Orijinal beynimize ulaştık bu arada. Müşterimizden talep ettik. Orijinal beynimizin e, kart e, ve kart bakımını ve hidrolik beyin bakımını yapacağız. Arkadaşlar hidrolik beyin, e, selülit temizliği hepsi dahildir bunda. E, bu şanzımanlar sadece kavrama ayarıyla belli kilometre sonra sadece kavrama ayarıyla yürüyemeyebiliyor. Muh, e, Yüksek bir ihtimalle de beyine de valve body'sine de müdahale edilmesi lazım. Bu konuda da bilginiz olsun bir kullanıcı olarak ya da işte e, usta olarak, teknik olarak ilgileniyorsanız servis olarak. E, şimdi biz bu şanzımanımızı toplayacağız. E, beynimizle de ilgileniyoruz bir taraftan. Kavramamızı da ayarladıktan sonra montaj sonrası sizlerle durumumuzu paylaşacağız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. E, Mondeo'muzu topladık. Aşağı yukarı bir on beş yirmi kilometredir de şehir içinde kısa mesafede testlerimizi yapıyoruz, tecrübelerimizi yapıyoruz. E, kısa mesafedeki maksat aracın soğukken reaksiyonunu ölçmek. Çünkü e, sıcak ve soğukta, uzun yolda, kısa mesafede e, farklı reaksiyonlar gösterebiliyor. Biz aracımızı topladıktan sonra herhangi bir müdahale etmeden araç e, gayet güzel bir şekilde yürüdü. Yani herhangi bir adaptasyon yapmadık. Şimdi zaten yolda da araç zamanla e, kısmen de olsa e, yeteri kadar adaptasyonunu yapmış oluyor. E, kalkışlarımızda en ufak bir titreme ya da geç doldurma olmadı D D V R'de. E, şehir içinde kısa mesafelerde soğukken ve sıcakken en ufak bir sıkıntımız olmadı. E, şu an araç gayet güzel bir şekilde e, altıncı viteste e, gayet güzel bir şekilde akıyor. E, bununla alakalı şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani araç aşağı yukarı yüz elli beş bin civarındaymış. E, ben bunu yüz kırk beş bin civarında diye biliyordum. yüz elli bin kilometredeki araçlarda çok fazla e, power shifter için konuşuyorum. Çok fazla şanzımanla alakalı sıkıntı yaşamıyor, yaşanmıyor. Yani pistonlar olsun, çatallar olsun, senkromeşler olsun ya da ne bileyim çok e, nadiren de olsa e, dişli gruplarındaki ya da diferansiyelindeki rulmanlarda olsun çok bir sıkıntı yaşanmıyor. Esas sıkıntıyı e, bu kilometrelerde kavramada e, yaşarsınız. E, fakat biz bu şanzımanın evveliyatı ile alakalı biraz karışıklığından bahsetmiştik. Ondan dolayı komple e, bir revizyona girdik. E, beyin revizyonu da dahil, çünkü ilgisi olmayan bir beyin takılmış. E, kart aynı şekilde. E, kavramamızda da yanlışlık vardı zaten. Şu an aracımız gayet güzel bir şekilde, e, çok konforlu e, bir şekilde akışı oluyor. Ben e, çift kavramalı şanzımanları çok beğeniyorum. Çünkü tam otomatikler gibi e, vites geçişlerini hissettirmiyor. Tam otomatikler de evet çok konforlu şanzımanlar ya da C V T şanzımanlar. E, fakat D S G'ler, e, PowerShift'ler, E D C şanzımanları, D C T'ler, e, bunlar hakikaten çok konforlu şanzımanlar. Çok beğeniyorum. Motorun torkunu birebir şanzımana ileten e, ve yola yansıtan bir şanzımandır bu. E, çok keyiflidir, çok konforludur.
E, evet, randımanlı çalıştığı sürece bu iş böyledir. PowerShift şanzımanları biz fabrika ayarlarında yapıyoruz arkadaşlar. Yani e, bir de biz bu şanzımanı bir bütün olarak değerlendiriyoruz. Yani şanzıman, beyin, selenoid e, ve kavramayı bir bütün olarak değerlendiriyoruz. Yani sadece kavramayla yapılan müdahaleler genel itibariyle e, yarım yapılmış bir işlemdir. Çünkü beyindeki en ufak bir sıkıntı kısa bir süre içerisinde kavramanıza hızlı bir şekilde aşınmasına sebebiyet verecektir. Dolayısıyla da e, biz bunu bir bütün olarak, yani bütün sistemin tam ve sağlıklı şekilde çalıştığını gördükten sonra okey veriyoruz. E, şu anda en ufak bir sıkıntımız yok zaten. Hani doğru yolda olduğumuzu da burada görmüş olduk. E, PowerShift ile alakalı sıkıntılarınız için e, bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.